Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video çekiyorum. Bugün üç, bir tane daha üç çarpı üç nasıl çözülür? Dün bunu çektim. Dün bunu çektim. Bugün de bunu çekiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Neyse. Şimdi ben başlamıştım. Bakın arkadaşlar. Uah, kırtasiye bu. Hmm, dönmüyor bir de. Sıkıntı orada. Bu videoda parçalarını sağlarım. Ağlanma görmek. Dönsene. Kamera. Lan. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu e, ayarlayıp geleyim. Arkadaşlar geldim. Biz neyse devam edelim biz. Aa, bunu böyle beleş severiz. Nerede böyle? Aa! Siz, oh oh be, rahat hele şükür. Bakın arkadaşlar, şu anda yapacağım tek zor iş dönmesi. Arkadaşlar ben size ne dedim? Bu küp parçalanır. Dedim mi demedim mi? Dedim. Ve ne oldu? Parçalandı. Neyse biz devam edelim. Oha lan, ne oldu bana? Dur parçalayayım azıcık. Arkadaşlar bu video küp çözme değil de birazcık küp parçalama oldu. Ben bunu nasıl yapacağım? Odakla. Arkadaşlar bakın, hepsini toplayayım bir dakika. Abi, abi ne oldu? Arkadaşlar bakın. <laughs> Bunlar çıktı. Zaten arkadaşlar dediğim gibi dandik. Doğum günümde alınmıştım bana abi ama yani kırtasiyeden alırsam böyle olur zaten. Şuna bak. Parçalanıyor. Dokunduğum parçalanıyor bak. Bak. Dokunduğum parçalanıyor. Bu videoluk bu kadar olsun. Ya bununla ee, bunu karşılaştıramayacağım artık. Neyse. Neyse ya, iki tane küpüm var artık. Arkadaşlar sadece şu küpüm var. Şunların ikisi var. Hayır. Abim nerede, ne yapar bana? Hı. Abi şuna bak. Şuna bak. Küp. Küp diye bir şey yok ki ortada şu anda. Şey çöp yığını bu. Çöp atmam, merak etmeyin bunu. Videoyu beğendiyseniz <laughs> like atıp yorum atmayı unutmayın. Yani zaten şöyle bir şey mi olur Allah aşkına ya. Bana biri açıklayabilir mi abi? üç tane koydum video. Güzel. Bak. Dokundum çıkıyor. Dokundum çıkıyor. Bu ne? Bak. Dokundum çıkıyor. Odaklama sorunu var kamerada.
Bak. Dokundum çıkıyor abi. Aman aman buna bir zarar gelmesin de. Bu benim ilk küpüm bu arada. Bu ortancı küpü. Hayır. Bu bu ondan da. Bak bu. Bundan sonra sonra da bu. Küpün son hali bu. Aa, yeşili yeşil yere, maviyi mavi yere, kırmızıyı kırmızı yere koyayım mı? Ya yemin ediyorum beyin ya. Beyin abicim birazcık. Arkadaşlar tamam, bu video bu kadar olsun. Sizi çok severim. Bye bye.